Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Araf suresinde Kur'an ikramımıza, incelemelerimize biiznillah devam ediyoruz. Sure ismini veren Araf konusu üç gündür kafamı kurcaladı. Açıkçası yüzde yüz bir neticeye varamadım. Bugünkü son video ile beraber kendi içimde incelemeye, araştırmaya devam edip süreye devam edeceğim. Yalnızca şunu gördüm ben. Araf konusunda bir takım ihtilaflar var. Geleneksel olarak Araf denildiği zaman açıklamak için biraz böyle. Şimdi bu cennet olsun, bu cehennem olsun. Cennet, cehennem. Bu da Araf olsun. Bu kalem. İndirelim. Cennet, cehennem. Bu da Araf. Burası. Şimdi geleneksel olarak şöyle dediler. Araf cennet cehennem arasında. Cehennem cennet. Yani iki arada bir derede kalanlar. İşte hayvanlar, deliler, bilmem aklı ermeyenler. Böyle dediler bize yani. Bir de günahlarına sevaplar eşit olanlar. Kafirler zaten cehenneme gidecek de bu Araf Müslümanlar için yani. Günahlarla sevapları eşit olanlar. Ona göre cennete ya da cehenneme gidecekler. Birinci görüş bu. İkinci görüş, Araf'takiler cennetlikler. Cennete gitmediler ama cennete gitmeye de emin olan kimseler. Müslümanlara bu konuda görüşe vardılar. Müslüman cehenneme girmez dediler. Müslüman cennete girecek. Cehenneme girmeyecek. İkinci görüş de bu. Üçüncü görüş ise şu demektir. Araf'takiler, Araf'ı da kendi arasında bölen bir hicap perde var. Şöyle maskeyi koyalım buraya. Bir perde. Ama o perdeden cennetle cehennemi görüyorlar cam gibi. Bu Araf'ta değerli insanlar var. Yani cennetin üstün insanları. Rasuller olabilir. İşte anlattım dünkü videoda. Oradan da bakabilirsiniz. Cennetin üstün insanları burada Araf'ta. Şöyle Araf diyelim.
Bu Araf üçüncü bir yer değil. Cennetten cehennem arasında, yani cennette kalan kısımda bunlar. Bunlar burada bekliyorlar. Cehennemdeki Müslümanlarla konuşuyorlar. Selam olsun size diyorlar. Ama selam verdikleri henüz daha cennete girmemiş. Cennete girmeyi ümit ediyorlar. Şimdi konuyu size daha güzel açıklayacağım. Ben bu üçüncü görüşe yakın duruyorum. Onu da size söyleyeyim. Şimdi son defa da bu konuyu açıklıyorum ve konuyu kapatıyorum inşallah. Bu konuyu tekrar açıklamak için böyle tüm bu şeyi gösterdim ben size. Daha netti. Bugün P C'nin kamerası var. Biraz zayıf. Ha, böyle biraz iyi. otuz beşinci ayetten başlayalım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Kısa kısa geçeceğim. Fazla uzatmayacağım bugünkü videoyu. otuz beşinci ayette Allah Teala şöyle diyor. Türkçesini de okuyacağım. Şimdi ne diyor? Şey otuz altıncı ayet. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا Kim ayetlerimizi yalanlarsa vestekberu onlara karşı kibirlenirse anha ulaike eshabun nar. Onlar nar ashabıdır. Nar topluluğu, cehennem ashabı. Hum fiha halidun. Onlar orada kalıcıdırlar. Onlar orada kalıcılar. Cehennem. Cehennem ashabı. Bunlar burada kalıcı. Sıkıntı var mı? Yok. Bir de cennet ashabı var. Onlara da gelelim. Kaçıncı ayetteydi bu cennet ashabı? O da kırk ikinci ayette bak. Vellezine amenu ve amilus salihati. Kim inanır, inancıyla beraber iyi işler yaparsa la nükellifullahu nefsen illa vüsaha. Hiçbir nefse, hiçbir kişiye yükünün üstünde yük yüklemeyiz. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Ulaike eshabul cennet. İşte onlar da bahçe ashabıdır. Cennet ashabı. Hum fiha halidun. Onlar da orada ölümsüz olarak kalacaklar. Şimdi üçüncü görüşün dayanağı burası. Şimdi cennetliklerle cehennemlikler belli oldu. Oldu mu? Oldu. Bitti. Sıkıntı var mı? Yok. Şimdi bir de başka bir meseleye giriyoruz.
kırk dördüncü ayetten başlayalım. Diyor ki cennet ailesi cehennem ailesine seslenecek diyor. Ve nâde eshabul cenneti eshabun nar. Burada ne anlıyoruz? Yani ha buradakiler ha buradakilere sesleniyor. Arada bir şey var. Araf var, tepe. Bir de şey var, hicap var. Daha oraya daha gelmedik ama şimdi. Cennet ailesi cehennem ashabına seslenir diyor. Allah'ın bize verdiği cenneti hak olarak bulduk, gördük. Siz de cehenneme girdiğinizde razı oldunuz mu? Evet, onlar da razı olduk diyecekler. İşlerinden birisi diyecek ki Allah Teala o yanlış yapan kimseleri lanet etsin diyor. Şimdi değerli kardeşler, evet, esas meseleye geldik. İhtilafın olduğu şey ayet. kırk altıncı ayet. Bak şimdi. Bakınız şimdi. kırk altıncı ayet. Buraya böyle ayarlayalım. Bak şimdi burada cehennem, burada cennet var mı? Ve beynehuma hicab. Aralarında hicap vardır diyor. İlk önce bir perde. Ve alel arafi ricalun. Araf üzerinde de ricaller vardır diyor. Bak, hicap kimle kimin arasında? Cennetle cehennem arasında. Ve Araf vardır diyor. Araf yüksek tepe. İşte bu yüksek tepe, yüksek tepenin üstündeki adamlar cennet tarafındaki adamlar mı, cehennem tarafındaki adamlar mı? Şimdi onu göreceğiz. Ve alel arafi ricalun yarifune küllen bisimahum. Tanırlar diyor herkesi simalarından. Ya simalarından derken cennetliklerin simaları beyaz olacak yüzleri, cehennemliklerin kapkara. Ve nâdâ eshabul cenneti. Bak şimdi. Bu Araf'ın üzerindeki rical cennettekiler, bak şimdi Araf'ın üzerindeki rical cennettekiler cehennemin içindekilere seslenecekler. Bak şimdi. Burada gayet açıklanacak. Ve nâdâ eshabul ve alel arafi ricalun yerifune küllen bisimahum. Herkes yüzlerinden tanırlar bak. O Araf. Araf üzerindeki rical. Ve nâdâ eshabul cenneti. Eshab-ı cennete nida ederler. Seslenirler yani. Şimdi cennetin içindeki eshab-ı cennete rica etseler, nida etseler, şöyle olur mu yani?
Ve nâdev ashâbul cenneti en selamun aleyküm. Yani cehennemin içindeki cennetliklere diyorlar bunu. Selam olsun size. O selam verdikleri cehennemdeki Müslümanlar ise diyor lem yedhuluha ve hum yetme'un. Onlar daha cennete girmemiş ama cennete girmeyi de ümit ediyorlar. Şimdi bu Araf'ın üzerindeki adamlar böyle bir şey olsa diyelim, o selam verenler cennete girmemiş ama cennete girmeyi umut ediyorlar. O zaman şöyle bir şey olur mu değerli kardeşler? otuz altıncı ayette cennetler cennete girdi. Cehennemlikler de sonraki ayetlerde şey cehennemlikler cehenneme girdi kalıcı olarak. Cennetlikler cennete girdi. Mahşer yeri bitti. Hesap kitap işi bitti. Herkesin cezası kesildi. Yani arada bir şey yok. Mesele burada çözülüyor. Yani cennetlikler cennete girdi. Cehennemlikler de cehenneme girdi. Arada kalma bir şey yok. Bu Araf da arada kalan demek değildir. Yüksek tepede olan demektir. O yüksek tepedeki cennete bakan hicabın perisindeki cennetlik adamlar cehennemdeki ceza çeken Müslümanlar diyecek ki selamun aleyküm diyecekler. Gözlerinden tanıyor ya onları. Onlarınki daha kara değil. Çünkü şirk koşmadılar. Ama o selam verdikleri adamlar lem yedhuluha, daha cennete girmediler ve hum yetmeun. Onlar ümit ediyorlar diyor. Ondan sonra o Araf'ın üstündeki adamlar diyecekler ki ve izâ surife ebsâruhum tilka eshabun nar. O cehennem içindeki ebedi kalıcılara o e, müebbet ceza yiyenler var. Müslüman olup da cehenneme girenler ise müebbet ceza yemeyenler. O müebbet ceza yiyenlere diyecekler ki hani herkesi yüzünden ayırıyorlar ya. Kalu Rabbena la tec'alna me'al kavmi zalimi. Allah'ım bizleri zalim kavimlerle beraber kılma. Yani şunlardan bizi uzak tut. Şimdi onlar şimdi şurada burada şöyle bir soru var. Zaten onlar cennette değil mi? İşte kafa karıştırıcı yerler de buralar. Gözlerini cennetliklere çeviriyorlar. Bir de cehennemliklere çeviriyorlar. Ve cennetliklere diyorlar ki selamun aleyküm. Selam veriyorlar ama diyor. Onlar da cennete girmemiş, umut ediyorlar diyor. O zaman bunlar Araf'takiler e, değerli kardeşler şey de olabilir.
Bu Araf'takiler he. Şimdi bu Araf'takiler kafama yeni yeni lambalar yanmaya baş, e, geldi. Bu Araf'takiler, bu da şu an geliyor aklıma değerli kardeşler. Düşününce insanın kafası çalışıyor. Bu Araf'takiler cehennemdeki Müslümanlar olabilirler. Bak fikir değiştirdim. Cehennemdeki Müslümanlar olabilirler. Şöyle değerli kardeşler şöyle. Ve beynehuma hicap diyor. Aralarında bir hicap var diyor. Ve alel arafi diyor ricalun yerifune külle bisimahum. Araf'ta e, bir rical vardır. Ve alel arafi ricalun. Araf üzerinde adamlar vardır diyor. Yerifune küllen bisimahum. Herkesi simalarından tanırlar. Cennetlikleri, cehennemlikleri. Ve nâdev eshabel cenneti. Yani cennettekileri seslenir o Araf'takiler. Selamun aleyküm. Selam olsun size. Yedhulûne lem yedhulûne lem yedhulûhâ. Henüz de o Araf'takiler oraya girmediler. Ve hum yetmeûn. Ama girmeyi de umut ediyorlar. Ama bunlar cehennemdekiler. Araf'ın yüksek tepenin hicap tarafındaki cehennem tarafında olanlar. Cennet tarafında olan değil. Bak bunun altını çizelim. Cennet tarafına bakacaklar, selam olsun size. İnşallah biz de oraya geleceğiz. Şu an cezamızı çekiyoruz. Umut ediyoruz oraya gelmeyi. Ondan sonra cehennemdekileri yüzlerini çevirecekler. Cehennemin içinde olanlara değerli kardeşler. Tam içinde ortasında olanlar bak. Cehennemin tam ortasında. Bunlar kenarında olanlar bak. Cehennemin kenarında olanlar. Cehennemin içinde ama tam ortasında olmayanlar. Bak yeni yeni fikirler oluyor bak. Kur'an-ı Kerim okuyunca Allah yardım ediyor gerçekten ya. Bak şimdi kafama tam oturmaya başladı. Bir de cehennemliklere dönüp bakacaklar. Diyecekler ki ve izâ surifet ebsâruhum tilka eshabın nar. Bir de ashab-ı nara bakacaklar.
Ne diyecektir? Kalu Rabbena la tec'alna me'al kavmiz. Allah'ım bizi bu zalim kavimlerle beraber kılma. Şimdi biz cehennem tarafındaki yüksek tepedeyiz ama bizi bunlarla beraber kılma Allah'ım. Bağışla bize de cennete girelim. Anlamında. Yani bu hapishanede bizi fazla tutma. Yani Araf'ta arada bir yerde değil bunlar. Cehennem tarafındaki Araf'takiler. Ondan sonra ve nâdâ eshabul Araf. O cehennem tarafındaki Araf yüksek tepe. Cehennem tarafındaki yüksek tepede olan diyecek ki ricalun yarifune bisimahum kalu ma ana ankum cem'akum ve ma kuntum testekbirun. Diyecektir ki o Araf'taki adamlar e, cehennemdekilere gördünüz mü diyecek e, ne kazandırdı size dünyada yaptıklarınızın, büyüklenmenizin, mal mülk toplamanızın. E haula illezine eksemu eksemtum la yenaluhum birahme. Allah onlara bir iyilikte bulunmaz diye yemin ettikleriniz bunlar mıydı? Bu Araf'takiler cehennemdekilere diyecek ki dünyada topladığınız mal, mülk, kibirlenmeniz size bir fayda etti mi? Etmedi. Peki o dünyadayken diyor Allah Teala bunlara rahmet etmediğiniz dediğiniz bu cennetlikler bunlar mıydı? Bak bunlar cennete girdiler. Siz ise cehennemde yanıyorsunuz. Edhulul cennete la havfun aleykum ve la entum tahzanun. İşte bunlar bu konuşma yaptıktan sonra Allah Teala onlara müjdeyi gönderiyor. Diyor onlara ki artık diyor girin cennete diyor. Size korku yoktur ve ve la entum tahzanun ve siz hüzünlenmeyeceksiniz de. Şimdi değerli kardeşler bak şimdi bunlar bu Araf'taki Araf tepesindeki cehennemde yanan Müslümanlar cennete girin müjdesi aldıktan sonra o cehennemdekiler ne diyecekler biliyor musun? Ve nâdâ eshabun nâri eshabul cenneti en efi efizu aleyna minel ma'i mimma razakakumullahu kalu innallâhe harramnâhuma harram harramehuma alel kafirin. Bunlar buraya geçtikten sonra diyor ki size ne su var? Bunlar su isteyecek onlardan. La geçtiniz o tarafa bize sulan rızık verin. Diyecekler ki biz oraya geçtik ama Allah Teala sadece onu cennetliklere helal kıldı. Rahim sıfatı. İşte bu mesele anlaşılmıştır diye umuyorum değerli kardeşler. Bak. otuz altıncı ayette cehennemlikler belirlendi. Bak mahşer yeri oldu. Cehennemlikler belirlendi. kırk ikinci ayette de cennetlikler belirlendi. Ondan sonra diyor aralarında bir hicap vardır diyor. O hicabın cehennem tarafında Araf'ın üzerinde adamlar vardır diyor.
Bu adamlar diyor cennetliklere selam verir. Selamun aleyküm. Selam verdi cennetliklere ama diyor onlar henüz daha cennete girmemiş. Cennete girmeyi umut eden cehennemdeki cehennem tarafında olanlar. Ama kenarında, içinde değil. Ondan sonra diyecekler cehennemlikler ki işte dünyada yaptığınız bu kadar kötülük, fenalık size bir faydası oldu mu? Cennetliklere, e, cennetliklere de dönüp diyecekler işte ha bunları mı beğenmezdiniz dünyadayken? Yani şöyle düşünebiliriz değerli kardeşler. Bu Araf'ın yüksek tepede olanlar, e, bu da dördüncü görüş oldu galiba. Benim dördüncü görüşüm. Üç tane görüş keşfettik. Bu da dördüncü görüş. E, bunlar tövbe etmeden günahkar Müslümanlar olabilir. Şimdi size kanıtlarını sunacağım. Kısa kısa size kanıtlarını sunalım hayırlısına. Şimdi burada Meryem suresi değerli kardeşler. Meryem suresi altmış sekiz yetmiş iki. Buraları okuyalım bak. altmış sekiz yetmiş ikinci ayet. Bak diyor ya Allah Teala ki Feve rabbike lenehşurennehum ve şeytani tümme lenehzirannehum havle cehenneme cithime. Ee, andolsun Rabbine gidiyor. Onları şeytanlarla beraber toplayacağız. Şeytan biliyorsunuz cinlerden ve insanlardan, insanları yoldan çıkaranlar. Sonra diyor hepsini alevli ateşin çevresinde diz çöktüreceğiz diyor. Bak Meryem altmış sekiz altmış dokuz Tümme lenen lenen zi'anne min kulli şi'atin eyyuhum eşeddu alerrahmani itiye. Sonra her sınıfın içinden Rahman'a en güçlü, en tik kafalı olanları çekip ayıracağız. yetmişinci ayet. Tümme lenahnu a'lemu billezînehum evlâ bihâ sıliyye. Sonra sonra e, elbette biz biliriz kimin orada kalmayı hak ettiğini ve kimin oraya orada sürekli kimin kalmayı hak ettiğini biz biliriz diyor Allah Teala. Diyor ki ve im minkum illa variduha. Sizden oraya suya koşar, koşarcasına, yani susuz kalanlar su içmeye koşar ya, cehennemde öyle koşarak gitmeyecek yoktur diyor. Kâne ala rabbike hat, hatmen makziyya. Rabbinin bu emri kesin bir hükümdür. yetmiş ikinci ayet. Şimdi değerli kardeşler bakın. Burada iki tip insan var bak. Bir tanesi şeytanlar, yani kesin kes cehennemde yanacaklar. Ötekisi de Günahkar Müslümanlar. Sümme diyor, nüneccillezine tekav. Kendini koruyan, yani kendini koruyan kimdir? Şirkten koruyan. Kendini şirkten koruyanları kurtaracağız. Ve nezeru zalimine fiha çisiyye. Zalimleri de yani şirk koşanları da orada dizüstü çekmiş olarak bırakacağız. Değerli kardeşler. Allah Teala diyor buna. Cehennemin kenarında herkes diz çökmüş olacak. Yani cehennemin içinde yanında yani. Ana tabakada o zalimleri, müşrik, şirk koşanları, en büyük şirk zaten zulüm, e, şirktir. Onları orada bırakacağız. Günahkar Müslümanları ise oradan çekip kurtaracağız. Müebbet cezasını çekenler çıkış yok. Ama iki üç sene ceza alanlar ceza çektikten sonra oradan çıkacaklar. Yine Meryem suresi seksen beş seksen yedinci ayetleri okuyalım değerli kardeşler. Bak şimdi. Ne diyor Allah Teala? Yevme nehşurul muttakine ile rahmane vefte. Allah'tan çekinerek korunanları, o müttakileri Allah'ın huzurunda yevme, o gün diyor nehşurul muttakine, toplayacağız müttakileri ile rahmane veften, ee, Rahman'a seçkin heyetleri ağırlar gibi topladığımız günde Allah'tan çekinerek korunanları, bak çok önemli burası bak. Ve nesûkul mücrimîne ila cehenneme vuride. Günahkarları da diyor suya koşarcasına cehenneme sevk edeceğiz. O cehenneme sevk edil, bak cehenneme sevk ediliyorlar ya, bak şimdi. La yemlikûne şefaate. Hiçbir şefaat fayda vermez diyor o cehenneme girenler için. İlla men ittehâze inde rahmane ahda. Allah'tan söz almış olanlar başka. Allah'tan söz almış olanlar kimler? Şirk koşmayanlar. Şirk koşmayıp, bakın Allah'a şirk koşmayan, özetleyelim, bitirelim. Bir Müslüman var. Allah'a şirk koşmadı. Kulluğunu sadece Allah etti. Duasını da Allah etti. Kimseyi araya sokmadı. Şirk koşmadı yani. Ancak büyük günahları işledi. Tevbe de etmeden öldü. İşte bu cehenneme girecek mücrim. Cezasını çektikten sonra Allah Teala şefaat edecek ona. Alacak onu oradan cennete koyacak tekrar. Ama şirk koşanlar, Allah'ın ayetlerini anlamlarından saptırıp insanları saptıranlar, onlara kurtuluş yok. Onlar orada ebedi olarak kalacaktır. Onlara şefaat da yok, hiçbir şey yok. Bu mesele burada bitiriyorum değerli kardeşler. Eğer siz de yeni yeni fikirler edinirseniz, olgun fikirler, Katkı sunabilirsiniz, destek verebilirsiniz. Allah Teala bizleri cennete girenlerden, direkt cennete girenlerden eylesin. Tevbe edip de sırat-ı müstakim üzerinde sağlam yürüyenlerden, şirk koşmayanlardan, ayetleri tam anlayanlardan. Allah Teala en doğrusunu bilir değerli kardeşler. Biz ayetleri anlamaya çalışıyoruz. Niyetimiz temiz. Kesinlikle bizde dansözlük, mansözlük yok, yaygara yok. Bak ben üç video yaptım, hiçbir tanesini silmedim. Yanlış yaptım diyene. Çünkü öğreniyorum. İnceleme peşindeyim, araştırma peşindeyim. Dinliyorum. Mesele bu yani. Hava atmak, ilim sahibi, ilim sahibiyim, kibir yapayım, öyle bir şey yok. Öğreniyoruz kardeşim. Neyse o. Allah Teala bizi samimilerden, samimi olanlardan eylesin. Ve bize yardım etsin. Keşif kapılarını bize açsın da bir şeyler öğrenelim de hayırlısına. Hem kendimize faydamız olsun hem de dinleyenlere. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.